Bitcoin elli bin dolar sınırına yaklaşmışken El Salvador'dan yeni alımlar geldi. Acaba Bitcoin elli bin dolar seviyesini kırabilecek mi? Ripple yatırımcıları Ripple'ın S E C ile olan davasında artık bir zafer bekliyor. Bununla beraber Ripple'ın bir ortağı Visa ile işbirliğine gitti. Acaba Ripple için güzel günler geliyor mu? AVAX ve Polkadot'tan önemli işbirlikleri var. Bu işbirlikleri öyle büyük ki fiyatını da olumlu yönde etkileyebilir. Herkese merhabalar, günaydın. Tarihlerimiz yirmi iki Aralık, günlerden çarşamba. yirmi iki Aralık eski Türk inanışına göre gündüzün geceyi dünkü savaşta yendiği bir gündür ve bundan sonra artık karanlıklar daha fazla azalacak, gün süresi daha fazla artacak. Umuyoruz ki biz de artık piyasalarda gün yüzü görmeye başlarız tırnak içerisinde ve, e, baktığımızda şöyle bir genel çerçevede yine piyasanın biraz daha yatıştığını, en azından Omikron'daki o satış baskısının dün Biden'ın konuşmasıyla biraz daha rahatladığını görüyoruz. Amerika kapanmaya gitmedi ve, e, insanlara evde test yapmaları için kit gönderecekler. Şimdilik işler barışçıl bir yönde sürüyor ve bu nedenle piyasalar biraz daha aslında kendi içerisinde yön bulmaya veya da tepki vermeye çalışıyor. Tüm bunların ışığı altında bugün yine sizlere dop dolu bir bülten hazırladık ve bu bültenle birlikte eminiz ki sizler de yatırımlarınıza yön verebilecek bir karar mekanizmasına sahip olabileceksiniz. Öyleyse ben hemen öncelikle başlayayım. Fakat başlamadan önce lütfen bizi sosyal medya mecralarında takip edip paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizler de sizlerin bu beğenilerinizle birlikte ailemizi günden güne büyütüyor ve daha da fazla şevkleniyoruz. Hadi başlayalım şimdi. Evet, ilk olarak endekslere baktığımızda dün sadece olumsuz hava BIST yüz endeksinde vardı. Amerikan ana endeksleri, hatta ben şöyle aşağı geçeyim. Amerikan ana endeksleri yüzde birin üzerinde, yüzde ikiye yakın, hatta Nasdaq iki buçuk yukarıda seyretti ve Çin bu sabah ise biraz daha olumlu başlıyor. Ancak buradaki hava acaba geçici mi? Nedeni ise şu, tüm piyasalardaki future'lar artarken V I X'in de arttığını görüyoruz. Bu nedenle piyasa sanki dostlar alışverişte görsün mantığıyla bir miktar artmaya çalışırken Avrupa'nın, e, burada D A X'ta ve Eurostoxx'ta ve Japonya'da future'ların negatif seyrettiğini görüyoruz. Bugünün ekonomik takvimine göz attığımızda çarşamba günü, yani Amerika'dan büyüme verileri gelecek. Fakat bu büyüme verileri revizyon olacak. O nedenle önemli bir, e, revizyon gelmediği müddetçe, e, biz önemli bir etkisinin olacağını düşünmüyoruz. Bununla birlikte yarın özellikle Amerika'dan çekirdek kişisel tüketim harcamaları, dayanıklı mal siparişleri var. Çekirdek kişisel tüketimler, e, enflasyonun en önemli bileşkenidir ve projeksiyona takip edilir. O nedenle asıl, e, Veriler yarın gelecek. Bizler için bugün şöyle bir baktığımızda bugünkü ekonomik takvimimizde önemli bir e, veriyi göremiyoruz. Belki ilgilenenler var diye şöyle açıyorum. Ve devam edersek HuobiGlobal terminalimizle e, terminalde şu anda Bitcoin kırk dokuz bin dolar seviyesinde gözüküyor. yirmi dört saat içerisinde en düşük kırk sekiz bin üç yüzü gördük. Ethereum'da üç bin dokuz yüzü gördük ve şu an dört bin üzerine attık. Huobi Token ise burada on doların üzerine seyretmeye devam ediyor. Şöyle bir baktığımızda en fazla artanlara Musk'ın arttığını görüyoruz. Yem artıyor ve bununla birlikte önemli diğer coinlerin, yani büyük piyasa değerine sahip coinleri göremedik. Kantitatif terminalimize baktığımızda bugün ilk yirminin biraz daha iyileştiğini, en azından kırmızılıkların olmadığını görüyoruz. Şu an için en iyi giden coinlerde Atom, Matic, Avax, Luna, X R P ve Sol'un olduğunu söyleyebiliriz. Altlarda saymadıklarımız varsa orada e, önemli bir altcoin saymadığımızı göremiyorum. Diğer tarafta düşenlerde Cake e, ve bunun dışında e, diğer altcoin'leri de görmekteyiz. Şimdi aşağıda şöyle bir grafiklere bir bakalım bir de. Çünkü Bitcoin şu döngüden kurtulmak için artık önemli bir e, yolu kırdı. En azından şöyle göstermek gerekirse Bitcoin buradaki e, yolu kırdı ve tutunmaya devam etmeye çalışıyor diyebiliriz. Ve bununla birlikte Ethereum dört bin dört yüz dolar seviyelerinde, pardon dört bin kırk seviyelerinde ve baktığımızda e, AVAX'ı burada yüz yirmi dört dolar seviyelerine kadar çıktı. Link ise yirmiyi şu anda zorluyor. Esas burada önemli olan konu Amerikan on yıllıklar. bir kırk altı seviyesinde ve geçen hafta biliyorsunuz ki bir otuz altılara kadar düşmüştü. Artık bu kadar da e, güvenli liman talebinin yaratılmadığını görüyoruz. E, dolar endeksi ise doksan altı altmışlarda. Burası halen daha kuvvetli. Altın ise dolar endeksinin ve faizlerin çıkmasıyla bir kez daha baskılandı. bin yedi yüz seksen bin yedi yüz doksan dolar seviyelerinde işlem görüyor. Bugün altlara baktığımızda altlarda şu an en iyi dönüşün Wood'a ve Epic'te olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte Tezos'ta yüzde dört buçuk yukarıda. Ve geliyoruz önemli bir konuya. O da korku ve açgözlülük endeksinde. E, dün yirmi yedilerdeydik. Bugün kırk beşlere çıktık. Hatırlarsanız dün şunu demiştim. Korku endeksini bir görün. En azından bir kırk beş ellilere çıkalım. Akabinde Bitcoin elli bini geçtiği anda o zaman Bitcoin'de erken sinyal almış oluruz. kırk dokuz binden aldığımız sinyaller bizi yanıltabilir. Risk seven yatırımcılar buradan da girebilir. Fakat elli bini geçmek daha olumlu olacaktır. Neden? Dünkü yayında sizlere opsiyonlardan bahsetmiştim. elli bini geçelim. Ondan sonra elli dört bin, elli beş binleri görelim. Hani buraya kadar alımlar yapılabilir. Fakat kesin kararı elli dört binin kırılmasıyla vereceğiz dedik. Ve DeFi'lerde kitlenen miktar artmaya devam ediyor. Piyasaya bir alıcılığın geldiğini söyleyebiliriz.
Ve şunu da söylemek gerekirse Bitcoin Ethereum'un bir aylık getiri makasında Bitcoin şu anda Ether'e göre yüzde on bir buçuk daha geride ve bu anlamda Bitcoin'in artık bu makası sürdürebileceğini düşünmüyoruz ve Ethereum dört bin beş yüz dolarlara çıkarken Bitcoin'in de kendisini önce elli dört binlere daha sonrasında altmış sekiz binlere kadar götürmesini bekliyoruz. O nedenle Bitcoin'de artık bu makasın kapanmaması için biraz daha, e, nedenimiz kaldı. Fakat genel hatlarıyla artık Bitcoin buradan harekete geçebilir gibi duruyor. Ve devam ediyorum. El Salvador yirmi bir adet daha Bitcoin satın aldı. Bu haber sabah altı kırk dörtte geldi. Ve bununla birlikte hemen, e, verilere geçelim. Ripple'ın, e, ortağı, daha sonra RippleNet'in ödeme ortağı Currency Cloud Visa ile yedi yüz milyon poundluk bir satın alma tamamlaması gerçekleştirdi ve Visa Currency Cloud'u satın aldı. Bununla beraber artık Visa ile, e, Ripple ortak olarak tabii ki de burada iş ortağı oldular. O nedenle, e, Ripple için çok çok iyi bir haber diyebiliriz, bu bir. Devam edeceğim. Ripple'ın bir de davası var. Fakat daha iki tane dava haberim olduğu için onları beraber aldım. Şimdi Donald Trump'la gideceğim. Donald Trump dedi ki, e, kripto çok çok tehlikeli ve her an patlamaya hazır ve biz daha önce hiç böyle bir patlama görmemiş, görmemiş olacağız dedi. Ve Donald Trump kripto para, e, hırsını bir kez daha gösterdi. Allah'tan halen daha başkan değil diyelim. Yoksa bayağı bir F U D haberi olurdu. Devam ediyoruz. Tabii bununla birlikte buna karşılık olarak aslında Ripple'ın eski C E O'su Jack Dorsey, şu anda Square grubunun C E O'su Jack Dorsey dedi ki, e, Amerikan dolarının yerini Bitcoin alacak dedi. Karşıt iki görüşü sizlere burada sunduk. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bir de burada yorumlarda görmek isterim. Hani bence alacak değil de yani onun altındaki ben fikri öğrenmeyi daha çok isterim. O nedenle uzun yazmaktan hiç çekinmeyin. Bugün biraz daha, e, boşluğum var. O nedenle sizlere YouTube'da yorumlarınızı okumayı çok çok isterim. Ve devam ediyoruz. AVAX burada ne yaptı? U S D C ağına geçti ve ilerle, daha doğrusu önemli ilerlemelerin kaydettiğini gördüğümüz AVAX'ta şu anda en son kurulan iki yüz milyon dolarlık DeFi fonu ardından ve, ve kendi içerisinde üç yüzden fazla da proje barındırmasıyla AVAX gerçekten ön plana çıkan bir coin oldu. Artık Circle desteğine de sahip. Bu nedenle AVAX için de yeni bir kıvılcım, hani start a fire deriz ya, tam olarak AVAX için bunları söyleyebiliriz. Bundan sonrasında AVAX'ın geliştirilmesine şu anda topladığı meyveleri ekti. Bu meyveleri toplamaya başlayacak ve toplamaya başladığı anda bizler AVAX'ın yüzlü seviyelerinden muhtemelen üç yüzlü seviyelerine doğru gitme ihtimalimiz bulunuyor diyelim. Şimdi devam ediyorum. MetaMask kendi, e, cüzdanına N F T kısmını da ekledi ve bununla birlikte artık N F T'ler de MetaMask'e girdiği için önümüzdeki sene zaten, e, Metaverse, Gaming ve N F T coinlerini ve aynı zamanda ödeme coinlerini ön plana çıkarıyorduk.
Dolayısıyla ne olacak? Artık N F T coin'in eli biraz daha kuvvetlendi. Şöyle nedir N F T coin'leri diye baktığımızda hemen size, e, şurada canlı bir şekilde açmak isterim. N F T coin'leri içerisinde burada Mana, Axie, Sand, Theta, Flow, Enjin, Chiliz, e, I M X, Wax ve N F T bulunuyor. Hatırlarsanız bizim N F T, e, o önerimiz vardı ve bunun yanı sıra zaten daha dün Metaverse'leri yaptık. Flow burada bayağı bir geride kaldı. Enjin'i bu açıdan, e, iyi bulduğumuzu, bayağı bayağı iyi bulduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi geliyorum Ripple'a. Hatırlarsanız Ripple'ın S T K'sı diyebileceğimiz Ripple'a ait bir yatırımcı derneği S E C'ye dava açtı. Ve Eylül ayında da Ripple dedi ki siz Ethereum'u, e, menkul kıymet olarak saymıyorsunuz, bizi sayıyorsunuz. Sizin o zaman Ethereum'la bir ilişkiniz mi var dedi. Yani ben suçluysam o da suçlu muamelesi gerçekleştirdi. O nedenle şu anda Ripple'da artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Ha, bizim beklentimiz orta yolun sağlanması, yani bir anlaşmaya gidilmesi olacaktır. Fakat Ripple yatırımcıları olumlu sonuçlanmasını, bunun, e, Ripple lehine sonuçlanması için, e, bir karar bekliyor. Bakalım Ripple hem Visa ile artık ortaklaşa işbirliğine sahip oldu. Artık, e, haksız yere yıllardır tabii bu anlamda bir davayı götürüyorlar. Ama Ripple da bu açıdan ben bu davanın Ripple'ın lehine olabileceğini düşünüyorum. Fiyat lehinedir ama burada ortak karar alırlar. Dolayısıyla Ripple, e, bu anlamda S E C belki ufak bir miktar ceza öder ama S E C de kusurlu bulunur. O nedenle Ripple'ın, e, peşini bırakır diyelim. Şimdi geliyoruz Terra'ya. Terraform, Terra Luna'nın geri plan yani iştirak firmasıdır. Ve şu anda New York'ta bir mahkemeyle S E C ile başı belada onların da. Her iki S E C'yi de beraberinde aldım. Çünkü S E C aynı Ripple'a yaptığı, e, konuyu Terraform'a da yaptı ve senin zamanda satmış olduğun, e, buradaki menkul kıymetlerden tırnak içerisinde sen S E C'den de izin almadın dendi. Burada S E C gerçekten bir süre sonra bu kadar kalabalığı almasıyla birlikte kendisini bence köşeye sıkıştıracak. Nedeni ise şu, çünkü S E C'nin bu tavrı, e, piyasayı regülasyonsuz bırakıyorsun, piyasayı başıboş bırakıyorsun, ardından bu şirketlerin peşine düşüyorsun. Son olarak hatırlarsanız Tether de ayaklanmıştı bu konuda. Beni yolunacak tavuk zannetmiştiniz dedi deyim yerindeyse. O nedenle Ripple, Tether ve Terra, bu üçü gerçekten mahşerin üç atlısı gibi bayağı kuvvetli, e, bir üç şirket. O bakımdan bakalım önümüzdeki günlerde, e, S E C'nin başına neler gelecek. Şimdi muhabbetten bir haber vereceğiz sizlere. Şimdi Çin'de biliyorsunuz ki hash rate oranı da kendisini toparladı. Çin'in yasağının ardından Bitcoin'in toplam ağındaki hash rate de ilk kez geçen hafta kendisini geçti. Ve baktığımızda şu anda Çinli şirketler her ne kadar kripto paraya yasak gelse de Metaverse marka almada, patent almada yarış içerisinde. Bu nedenle önümüzdeki sene aynı DeFi'nin sıçraması gibi Metaverse coinlerinde de çok ciddi atılımlar görebiliriz. Hali hazırda kendisini gösteren oyun coinleriyle beraber burada yeni işbirlikleri bunları çarpı beş, çarpı dört gibi rakamlara dahi götürebilir. O nedenle Metaverse dünyasına adım attığımız dakika buradaki büyüme hızını biz dahi hayal edemiyoruz. Ve devam ediyorum. Polkadot, e, Deutsche Telekom'la anlaştı. Önemli bir şirket yatırımı gerçekleştirdi. BeInCrypto'nun haberi, hatırlarsanız pazartesi bizim BeInCrypto'yla burada, e, söyleşimiz vardı. Şimdi Wall Street Journal bir, e, haber vermiş. Şu anda sıfır nokta sıfır bir yüzdelik bakımından cüzdan sahipleri toplam Bitcoin sirkülasyonunun yüzde yirmi yedisini tutuyor demiş. E, bu yeni haber aslında, fakat biz bunu sürekli gösteriyoruz yani sizlere. E, hatta gösterdikten sonra birçok yerde de gördük. E, sıfır nokta sıfır bir adreslerin toplam miktarı şu anda Bitcoin'deki toplam yüzde yirmi yedisini, toplamda da yüzde kırk bir nokta yedisini aslında temsil ediyor. O nedenle bu haber biraz yanlış olmuş. E, balina hareketlerinden de zaten görüyoruz ki bir miktar artık satışların durduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geliyoruz Bitcoin'e. Bitcoin alçalan kamayı kırdı. Fakat şuradan itibaren, yani altmış dokuz bine itibaren gelen, e, alçalan trendi Bitcoin'de elli bir bin elli iki binden geçiyor. Bu nedenle Bitcoin açısından şimdilik göstergeler de şöyle attığımızda, hatta şablon atalım direkt. Şimdi, e, şöyle yavaş yavaş geleceğim. Bir, momentum artıyor mu? Artıyor ve pozitife doğru geçmeye çalışıyor. O nedenle momentum pozitif seviyesine geçtiği dakika burası, bakın şurası hareketlenecektir. O nedenle momentum olumlu gidiyor. M A C D'ye geçtiğimizde ise M A C D de aynı şekilde toparlanmaya başladı. Günlük periyotta M A C D'nin halen daha, e, pozitif uyuşmazlığı devam ediyor. Ve geliyorum, e, buradaki günlükte Bollinger'a, hatta Bollinger'ı burada otuz alsam daha iyi olacaktır. Standart sapması iki kalsın. Şu anda geldim. Bakın buralar, yani Bollinger'ın alt bandı bayağı iyi destek oldu ve sonrasında burada iki yüz günlük hareketli ortalama devreye girdi ve şu an için bakın ne yapıyoruz? Bollinger'ın orta bandı bizim altmış dokuz binden gelen alçalan trendimiz. Bu nedenle, e, elli bir bin iki yüzü kırdığımız dakika hızlı bir şekilde elli beş binler gelebilir. Burası, e, eski trendimizin majör iki bin yirmiden gelen majör trendimizin geçtiği ve pullback yapabileceğimiz noktadır. Burayı da kırmamız halinde elli dokuz bin sekiz yüze kadar hızlı bir çıkış Bitcoin'e gelebilir. Fakat benim korktuğum nokta ilk satış tepkisinin kar realizasyonu gelebileceği nokta elli dört binler olacaktır. O yüzden elli dört bin elli beş bine dikkat etmek gerekir. E, Bollinger'ı da bir kapattığımızda parabolik S A R günlükte satışta fakat dört saatlik alışa geçti. O nedenle bu bizim için erken bir sinyaldir. Şimdi devam ediyoruz Ethereum'a. Ethereum'da ise, e, ben bu arada, e, burada ne demiştik? Yüzde on birlik, on bir buçukluk bir makas var demiştik. O yüzden Ether, pardon, Bitcoin burada yüzde on bir şu an için gitse zaten elli dört binlere denk geliyor. Yani Ethereum burada saysa, kendisini yerinde saysa Bitcoin elli dört bine gelmesi lazım ki aradaki makas en azından biraz azalsın. O nedenle her türlü elli dört bin seviyesi destekleniyor. Ve devam ediyorum Ethereum'la. Ethereum bakın dün burada ilk denemelerinde kıramadığı yerde bir bayrak formasyonu yaptı ve bu bayrak formasyonuyla birlikte Ethereum'da artık ben yükselişe hazırım dedi. Ve bayrak formasyonunun başladığı nokta burada yüzde beş. O nedenle yüzde beşi şu anda dört bin otuzlara oturmaya başladık. Eski zirve olan yer. E, dolayısıyla yüzde beşler de bize dört bin iki yüz otuzlara denk geliyor. Bu yayının ben şu ana kadar çok verimli gittiğini düşünüyorum. Çünkü done var. Artık piyasaya ön sinyal geldi. Biz de sizlere o ön sinyali belli ediyoruz. E, yani yükselmeye başladıktan sonra çıkacak edecekti demiyoruz. Ve devam ediyorum AVAX'a. AVAX burada ikili dibini yaptı. Hedefini gördü. Şu anda yüz yirmi dolarlar seviyesine takıldı gibi duruyor. Fakat burası sanki kendi içerisinde artık bir ivme kazandı. O yüzden geri çekilmelerde yüz on üç dolar seviyesi bizim için destektir. Yani, e, bura-, buradan yüz, yüz on üç yüzde sekiz yapar. yüzde sekiz gelir mi bilemem ama en azından yüz on üçlere doğru yaklaştıkça bir, yüz on dokuz, yüz on altı, yüz on üç. Buradaki yüz on üçten alacağınız porsiyonu burada üçe de bölebilirsiniz. Ben yüz on üçten alacağım diye kilitlenmeyebilirsiniz. Çünkü Bitcoin başlarsa AVAX yüz on üçü görmez. Buradan yüz yirmi yediyi kırıp direkt yine yüz kırk ve yüz kırk beş ardından da yüz elli dolarlara giderek yeni rekor gelebilir. Adaya geçiyorum. Ada da aynı şekilde dün hareketlenmeye başladığını söylemiştik. bir kırk altılara doğru yolculuğu başlayabilir. bir, iki, üç, dörtlü dip yaptı. Bu açıdan baktığımızda şöyle kısa bir çekelim. Ada aynı zamanda buradaki bumerangdan kurtul-, kurtulmaya çalışıyor. Ve şimdi geliyoruz Q T M'e. Q T M de aynı şekilde aslında burada erken sinyaller gelmeye başladı. Tam da destekteyiz. O nedenle Q T M'de zararda olan, yüksekte kalan veyahut da halvingi sonrası benim gibi daha iyi potansiyel gösterebileceğini düşünenler varsa Q T M'de burası destek bölgesi. O yüzden Q T M'e ne oldu, hani ne oldu şeklinde konuşmak yerine biraz icraat yapalım. O destek noktasındayız. O nedenle Q T M buradan hızlı bir şekilde ilk olarak on altı, daha sonrasında on sekiz ve piyasa dengeye girerse buradan otuz dolarlara kadar çıkabileceğini düşünüyoruz Q T M'ün. Şu an için M A C D'de momentum da artı da devam ediyorum. Günlük periyotta da bakın M A C D da yeni hareketlenmeye başlamış ve momentum yeni daha alçalan trendini kırmış ve kesişim var. Bakın momentum geçmiş yeşile. O nedenle Q T M için bu, Bu andan itibaren aşağıda sekiz kırkın stoplu gitmek farkı kaydıyla buradan itibaren bir alış stratejisi verilebilir. Devam ediyoruz. Sol ise buradaki obo yaptığı omuzu kırmak istiyor. yüz doksan ikiyi kırmasıyla beraber artık o zaman yüz doksan stoplu gitmek şartıyla iki yüz yirmi dolarlar burada hedeflenebilir. Ripple hareketlendi bile Visa haberiyle beraber. Fakat buna bir de S E C dava beklentisi gelirse Ripple rahatlıkla bir doların üzerine çıkacaktır. O yüzden şu anda doksan altı buçuklara takılsa da bunun asıl direnci bir sıfır ikidir ve bir sıfır yedidir. Şimdilik dört saatlik periyotta aşırı satıştan dönmeye başladık. O yüzden Ripple'da acele etmeden alt destek doksan bir, bir alt destek seksen altı olmak üzere yeni alımlar buralardan gerçekleştirebilir. Polkadot ise yine hareketlenmeye başladı. yirmi yedi kırkı kırdığı takdirde alçalan trendini ve Fibo altmış bir seviyesini kırmış olacak. O yüzden Polkadot içinde otuz beş dolar seviyesine ramak kaldı diyebiliriz. Açıkçası sözün özü şöyle toparlamak gerekirse erken sinyalimizi veriyoruz. kırk dokuz binlerden elli iki binlere doğru hareket görülebilir dedik. Bitcoin manşet olması kaydıyla burada yüzde on birde geride kaldı. Qtum, AVAX, Ethereum, Ripple ve A D A, bunların hepsi bugünle beraber açıkçası bir hareketlilik görülebilir diyebiliriz. Eğer bu yayını beğendiyseniz bizi beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Birlikten güç doğar. Belki çok konuştuğumuz coinler ileride bilgi paylaşımı hızlı olduğu için daha hızlı hareket edebilir. Bu nedenle, e, lütfen bizleri paylaşmaktan çekinmeyin. Yarın da biliyorsunuz ki amamız var. Şimdilik sizlere veda edelim. Kendinize iyi bakın. Yarın sabah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.